Biraz ses gelsin. Tamam, R'ye verildi. Başlayabilir maç. Wait dedi adam ya. Ya bu Memo nasıl? Yabancı mıymış Memo? Bunların takımı yabancı. Flyers. Hoş geldin Flyers. Flyers dedim, buradan birisi mi dedim de. Nickler yabancı da kanka şey e, Memo beni yanılttı yani. Memo yani Memo. Memo diye yabancı bir isim var mı ya da kısaltması Memo? Bildiğim kadarıyla yok. Var var, yabancı takım var dedi bir iki tane, evet. Doğrudur da Memo ismi biraz <laughs> yabancıya uygun bir isim değildi, o yüzden oradan yanıldım yani. Bu Noba ne yapıyor ki? Noba yanlış hatırlamıyorsam iyi bir oyuncuydu ama belki bunlar yabancıysa başka şeylerde oynuyorlarsa bilemem beyler de hiç mixlerde görmedim bunları yani. Başladı maç. Hadi bakalım. <clears throat> Maça Phoenix başladı. Geriden oyun kurmaya çalışıyorlar. İsabetsiz bir pas defanstan taç. Ee, <laughs> team şeylerinde görüyoruz bu arada. Mikrolag falan filan bir şeylerden bahsediyorlar. Taç atışı hala kullanılmadı. Sano kullanacak taç atışını. Şimdi kısa kullandı. Tekrar Tryhard araya girdi bu sefer. Sano gönderdi ileri doğru ama Katon topun sahibi. Sol kanada doğru pas. Tek pas ortaya. Memo sağ kanada hızlı bir top. Güzel koşu yoluna isabetli bir pas. G-Ball topla buluşan isim, yerden pası. G-Ball'un vuruşu mükemmel bir müdahale. Dreads'ten savunmada köşe vuruşu kullanıldı. Savunmada tekrar başarılılar bu sefer müdahaleyi yapan Porsche. Güzel hareketler ama geçemedi Memo rakibini. Geriden oyun kurmaya çalışıyor Rangers'ta.
Tekrar bir pas hatası. Savunma tekrar uzaklaştırdı ama şu andaki oyuna bakarsam eğer, baktığımda Phoenix çok daha organize oynuyor. Ee, Rangers biraz daha topu uzaklaştırmaya yönelik pas değil de uzaklaştırmaya yönelik ve pas hataları yapıyorlar bol bol. Pres sonuç verdi ama pas isabetli değil. Bu sefer de Ambush uzun oynadı. Ayağa pas yapmaktan çok uzun oynuyorlar. Lex'in pası savunmada Sano girdi araya. Kalesine döndü. Tekrar Sano'ya bir pas. Sağ kanada gönderdi. Ömürcek orada geçti rakibine ama pası isabetsiz. Memo geriye döndü. Pres sonuç verdi. Gol geldi Kozmo'dan. Kozmo'dan Kozmo affetmedi defansın hatasını. Savunmada çalıma girmeye çalışan defans yine bildiğimiz, tanıdığımız hatalardan, bu oyunda çokça gördüğümüz hatalardan genellikle Türklerden görüyordum. Yabancılar da yapıyormuş demek ki. bir sıfır öne geçti Rangers. Kozmo'nun golüyle fırsatçı golcü Kozmo. Rakibinizin e, defansları eğer çalım yapıyorsa yapacağınız şey belli. İleride pres. Bol bol gol atarsınız. Kozmo. Pası güzel. Offside ama. Forza offside. Atalla. Natallo kullanacak. Serbest vuruşu. Savunma izin vermedi. Kozmo. İyi başlamamışlardı ama şimdi biraz daha maçı karşı yarı sahada oynuyorlar. Rangers. Orta sahanın kontrolünü almaya çalışıyorlar. Marcao. Marcao, bildiğimiz Marco bu Marcao'ymuş sanırım. Hareketlerine baktığımda ileri kadar taşıdı. Kozmo şimdi ara pası. Kaleci açıldı, aldı topu. Kısa oynadı kaleci. Evet, bu hataları bolca yapacaklar belli oldu. Çok riskli hareketler yine defanstan. Ben sadece Türklerde var sanıyordum bu hastalık. Yabancılarda da varmış.
Sağ kanattan G-Ball. Duvar pası başarılı ama savunma da koşuyor topa. G-Ball topun kontrolünü sağladı. Ortasını yapmasına izin vermedi Dreads. Tekrar G-Ball yaptı ortayı. Kaleci yattı ama savunma tekrar bu sefer. Savunmada ölümcül müdahaleyi yapan isim Ledosa. yüzde yüzlük golü engelledi Ledosa. Evet, burada kaleciyle Dreads arasında <laughs> yani bu nasıl bir şeydir? Çok yakınlar takımda gerçekten. O kadar yakınlar ki gördünüz. <clears throat> G-Ball. Marcao kaptı. Girdi araya. Ledosa taç atışını kullandı. Marcao top sürüş yeteneğini bu maçta da sergiliyor. Savunma olarak pasör, stoper ve destek. Daha doğrusu sol bek burada. Ee, ileri doğru çıkıyor bayağı bir. Kanat bek olarak sayabiliriz Marcao'yu. Şu ana kadar sergilediği rolü onu gösteriyor en azından. Ambush. Uzun oynadı. Kaleci açılmadı. Savunma Dread uzaklaştırdı topu. Ömürcek geçemedi rakibine. Memo uzun oynadı topu. Kaleci kararsız kaldı. Şimdi kalesine doğru geçiyor. G-Ball offside. G-Ball offside. I miss Ednight demiş. Ednight iyi oyuncu gerçekten. Ee, bunların takımındaymış demek ki. Ben chat'i de, yabancıların chat'ini de arada okuyorum. Dosa. Savunma tekrar girdi araya. Karşılıklı top kayıpları. Cristiano Ronaldo, Sabri gel duvar pası yapalım. Sabri duvar. O ne oğlum? <laughs> O ne ya? Evet, maça dönelim.
Kozmo. Kozmo hala kaptırmadı topu. Rövaşata pası. İki kişinin arasından güzel bir hareketti. Ambush. Ambush. Devam ettiremedi. Ambush. Top kaybı Ledosa. Ledosa. Pası geçmedi. Talo. Uzun oynadı. Savunma Marcao'dan sekti top. Lex. Lex şimdi pas denemesi ama Marcao kendini affettiren hareketi yaptı. Topu uzaklaştırdı. Force kontrol edemeyince savunma girdi araya. Dakika yedi. Force henüz pas vermedi. Çok oynadı topla. Şimdi iler, ileri gönderdi savunma. Katon daha yakın Ömürcek'ten kalesine döndü. Sağa doğru pas. Ambush. Tek pas. İsabetli paslar ama Marcao'yu yine geçemedi bu pas. Marcao ileri kadar çıktı. Sert hareket. İki kişi birden kaydı Marcao'ya. Biraz sinirliler sanırım. Yazılara bakalım. Katon pası geçmedi top. Top geçti. Kozmo ceza sahasına girdi. Kozmo! Attı golü Kozmo yine. Rangers'ın golcüsü Kozmo. Golünü attı yine. Durum iki sıfır. Evet, yani şu anda şeye bakıyorum. Karşı takım bitmiş arkadaşlar. Çünkü az önce söylediği şey e, takım oyuncusunun, yani bir kaleciye kesinlikle söylenmemesi gereken bir şey. Mide olsaydı bunu kurtarırdı demiş. Yani herhalde diğer kalecilerinden bahsediyor ya da eski kalecilerinden. Ee, bu tip şeyler motivasyonu bitirir. Güzel pas. Offside ama tekrar offside. Çok offside'e kalıyorlar Phoenix oyuncuları. Oo, topuk pası çok güzeldi Kozmo'dan. Bu arada ben Kozmo'yu çok sevdim. Çok beğendim oyununu. Ee, maçta şu ana kadar göze batan üç oyuncu Dredd, Marcao ve Kozmo var. Bana göre en azından. Ömürcek.
Goblin'in pası isabetsiz kaleciye kadar geldi. Ka- Kaleci neden tutmadı o topu bilmiyorum. Köşe vuruşunu Porsche kullanıyor. Okuyamıyorum çünkü lig maçı arkadaşlar. Okurum yani şey olduğu zaman. Oo, iki kişi birden mi çıktı? Ne oluyor? Ha, oyuncu değişiklikleri. Anladım. Ee, dedi bu yazdığım mesajı. Şut ve gol. Şut ve gol. Okudum. Dede webcam sanki çok büyük. Onu azıcık küçültürsen güzel olabilir. Webcam büyük mü? Köşe vuruşu kullanıldı bu arada. Kimse dokunamadı. Kontra atak. Şimdi oyuna yeni giren Eizort'la Eizort pas vermedi orada. İlerideki arkadaşın offside olduğunu şimdi tekrar Eizort'a güzel bir pas. Ortasını yaptı. Gelişine bir şut. Direkten döndü top. Tekrar bir şut daha. Randy Marsh. Eizort'la birlikte sevinci, gol sevinci. İkinci yarıda ilk dakikada golü buldu Phoenix. Bir umut mu? Göreceğiz.
Dedi dakika kaç?
Dakika ona girdik.
Ha, bizim maç yaklaştı ondan diyeyim dedim.
Ha, gecikecek biraz. Karton. Ömürcek. Çalım manyağı P S O. Hoş geldin aramıza. Ta geldi. Savunma uzaklaştırdı ama nereye kadar? Tano ileri kadar çıktı. Sağ pasını verdi. Ömürcek! Kaleci! Dönen top attı. Goblin attı. Goblin attı. üç bir oldu. Sevinmelerine izin vermiyorlar. Kaizen hoş geldin. Hangi Kaizen bu? Her an e, Twitch'te bir troll bekliyoruz. Hazır olun. Twitch modları hazır olsun. E, banlamak için. Her an bir troll gelebilir. Lex. Threads'in müdahalesi yerinde, köşe vuruşu Phoenix kullanacak. Yerden kullandı. Fazla adam yok ileride. üç bir yenik olmalarına rağmen offside gibi gördüm, evet. Lex de e, sürekli offside'a düşen bir arkadaş bu arada. Çok fazla offside'a düşüyor.
Şu ana kadar tüm offside'lar Phoenix'te Lex sanırım üç dört tane offside'a düştü adam. Ezort ortası. Randy Marsh. Out. Evet. Dakika on bire girdik. üç birlik üstünlük devam ediyor. Randy Marsh pasını aktardı ortaya. Lex vuramadı. Savunma uzaklaştırdı. Kontra atak başlayabilir. Sol kanattan Kozmo ile geliyorlar tekrar. Kozmo açtı. Önüne topu gidiyor. Kozmo. Kozmo. Katalin girdi araya. Kozmo tekrar aldı. Tekrar kaptırdı. Tek paslarla çıkıyorlar. Memo. Lex yine koşu gösteriyor ama <laughs> Memo'ya pas verdirmediler en sonunda da. Memo abandı topa. Taç. Evet, var. Var. Bundan sonra bizim maçımız var. Onda kaleci olacağım. Ondan sonra da seçmelilere başlayacağız. İçeri doğru pas. Savunma uzaklaştırdı. Randy Marsh kullanıyor taç atışını. Geriye kadar geldiler. Pas hatası. Goblin geçmedi top. Kozmo ara pası denemesi Goblin'e. Daha doğrusu Porsche'ye kadar geldi o top. Porsche! Attı golü dört bir. Kozmo maçın adamı olma yolunda emin adımlarla ilerliyor bu maçta. Hem asist yapıyor, hem gol atıyor. Hem atakları başlatıyor, hem top kapıyor. Kozmo mükemmel oynuyor. Santrafor'da komple forvet görevini üstlenmiş durumda Kozmo. Kisey, teşekkür ederim dedeye sahip çıktığın için. Case'di sanırım. Case diyorduk değil mi? Dart Goblin'i artık karşı takım dağılmış durumda. Mürce'nin vuruşu Aspark'la out. Aynen. Ha! This game is just giving me pure rage bro demiş. Ee, yabancılar biraz.
Taç atış kullanıldı. Goblin. Savunma bir, iki, üç, dört, beş kişi var savunmada. İleride tek Lex'i bırakıyorlar. Bilmiyorum yani. Avarajı düşünüyorlar herhalde. Ee, daha fazla fark yemek istemiyorlar. Bir kişi var ileride. O da Lex. Ama iki kişiye karşı, üç kişiye karşı hatta ne yapabilir? Şimdi sol kanada pası Randy Marsh hiç bekletmeden Lex'e. Lex! Neredeyse atıyordu. Güzel bir organizasyon. İki kişiyle dört kişiye karşı beklenmedik. Hayır kanka, bu şey lig maçı. Joshua. Porsche. Savunmada Memo girdi araya. Aynen elli kuruş falan kazandım kuruş. <laughs> Ya en çok herhalde şeylerden geliyor. Ee, bit. Bitten geliyor. Bir de işte bağıştan. Bunlardan bir şey kazanmıyorsun yani. Ama yani abone olması güzel bir şey. Ben kazandığıma bakmıyorum da birinin abone olması demek o kişinin seni seyredecek olması demektir yani. O güzel bir şey. Parasında değilim onun yani açıkçası. Bu arada ne oluyor? Les ne yaptı bilmiyorum. Dreads'de bir konuşması var. Uzun oynadı sağa. Tek pas ortaya doğru ama savunmadan Memo'dan geçmedi. Memo, Memo orta sahada takımı ne kadar yenik olsa da takımın en iyi oyuncusuydu. Orta sahada olabildiğince görevini yerine getirmeye çalıştı. Bu arada geçti Kozmo yine. Kaleciyle karşı karşıya Kozmo. Her şey var Kozmo'da. Kuşkusuz maçın adamı şimdiden Kozmo. Hala miydi diyorlar. Yani kaleciden bahsediyorlar da. Tamam belki kaleci hatalı goller iyi olabilir de. <laughs> Yani siz de iyi mi oynadınız beyler, yapmayın yani. Hala direkt bunlar da aynı lan. Bunlar bence bunlar da şey e, bu takım e, Balkanlardan Balkanlardan yani biz bizim şey taraftan. Yani Türkiye'yi direkt Balkanlar olarak gördüğüm için hepsi Balkanların aynı.
Maçı sunarken yüzün gülüyor, helal olsun. <laughs> Eyvallah. Vallahi doğrudur. Ee, zevk alıyorum kanka. İşte baskı yapıyorlar. Bence ligin sonuncusu belli. Aynen öyle. Yani kaleciyi bu kadar moralsiz hale getirirsen ne bekliyorsun ki? Randy Marsh. Tret'in hatasında topu kaptı. Marsh. Şimdi ortası sağa doğru. Göğüs kontrol ama savunma girdi araya. Şimdi şut geldi kaleciden, mükemmel kurtarış. Flae. Çok iyi çıkardı topu çizgiden. Atak devam ediyor. Son dakikaya da girmek üzereyiz. Memo geçti rakibini. İkinciyi de geçti. Kaleciyle karşı karşıya, direkten döndü top. Üst direkte patladı. Memo. Yazık oldu Memo'nun emeklerine. Çok çok iyi oynadı Memo. Kendi takımında açıkçası tek iyi oynayan oyuncu diyebilirim Memo için. Kozmo. Kozmo neler yapıyor? Tespihe dizdi. Artık zevkindeler işin. They joking on us demiş bak. <laughs> Yani onu benden de bir şey kaçmıyor diyeceğim şimdi adama. This is pure anger <laughs> not now. Adamlar çıldırdı beyler. I leave. Ee, o var ya. O iki kişi takımı terk ediyor beyler. İki kişi. Ee, buradan eğer e, See you all tomorrow mu? Ha, takımı terk, terk etmiyormuş. Pardon. Ben çıkıyorum. Yarın görüşürüz dediğine göre takımı terk etmiyor. Ben çok sinirlendiler sandım. O kadar da. Loris, you look sexy in Steam. Stream. Thank you man. Thanks a lot. Evet. Kavga çıktı aynen. Ya. Dans falan ediyorlar ya. Evet bakalım. Yani eee, hiç şey yapmayalım. Konuşmayalım üzerine. Kozmo dokuz pas, bir asist, üç gol, yani hat-trick yapmış. dokuz da top çalmayla maçın adamı oldu. Diğer tarafta dediğim gibi Memo on üç pas, yirmi dört top çalmayla iki takım arasında en fazla top çalan oyuncu. Defansif ve ofansif olarak da aslında iyi oynadı. İleri paslar dağıttı, ileri çıktı. Ee, iki yönlü orta saha görevini gayet iyi yerine getirdi ama diğer, e, şeyler berbattı yani açıkçası. Evet.